Kamera benden ne çekti be? Arkadaşlar öyle bir yere geldik ki, yani ben buraya geçen yıl da geldim ama bir sürü farklı restoran var ama burası içlerinde en iyisi Botanic Garden diye bir restoran. Aşırı güzel yani ve oturduğumuz yer böyle çok private, çok özel. O yüzden buraya gelirseniz mutlaka buraya uğrayın. Bakar mısınız? O kadar sakin, sessiz, böyle insanlardan uzak. Bir de bizim oturduğumuz yer böyle daha güzel. Bakın menüsünde fiyatlarını da size göstereyim eğer gelirseniz diye. Bu kısımda içecekler. Bu şekilde. Yemekler gelsin. Çok açım. O kadar beğendim ki buraya geçen yıl neden gelmedim de diğer restoranlara gittim diye şu an kendime kızıyorum. <laughs> Kendimi şu an Hawaii'de hissediyorum. Çok güzel. Vay vay başlamışsın.
Başlamadım.
<laughs>
Soğan gelmemiş mi ayrı?
He?
Soğan. Gelmiş.
Geldi.
Gelmiş. Ben kiremitte tavuk söyledim. Ve limonata söyledim. Kiremitte alabalık. Bir karışık çoban salatamız var. Soğan yemediğim için her zamanki gibi soğan ayrı.
Ayrı.
Bu kadar. Kamera benden ne çekti be? Ne çekti be?
Vurma ya, şimdi başlayacak. Hmm. Hmm.
Ev yapımı değil. Ama güzel.
Doğum günü çocuğum. <laughs>
Masamız.
Beni çekme.
Üçü de korkup kaçıyor arkadaşlar. Sudan korkan üç köpek. Bu arada günaydın. Uyanalı bir yarım saat falan oluyor. Bugün ne yaparız diye düşünüyorduk. Fethiye'ye, Ölüdeniz'e gitmeyi düşünüyorduk. Ama belki bugün dinlenip yarın gidebiliriz. Belli değil şu an. Şu anda dedik balkonu yıkayalım çünkü bayağı kirlenmiş. Biz balkonu yıkamaya başladığımız zaman köpekler kaçıyor. Çünkü suyu sevmiyorlar. Suyu sevmeyen bir köpek. İz, gel. İz. Gel kızım. İz. İz. Gel seni yıkayalım. Gel. Hadi gel. Gel. Hadi gel. İz. Bak bak nasıl koşuyor. İz. Gel kızım. İz. Ne var senin kafanda? Yola daha çıkamadık, kahvaltı yapalım dedik. Biraz geç kalmış olabiliriz. Ama. Evet, şimdi kuzucukları çıkartma vakti. Bekliyor musun? Hadi gel. Gir içeri. Hadi bakalım.
Oo, kıyamam ben sana.
<laughs>
Oy, ben de sandım ki acıktın ondan ama yok.
Cutie pie.
Acıkmamışsın buraya gelmek için.
Hazırlandık. Şimdi bugün Ölüdeniz'e gideceğiz falan diye düşünüyorduk. Ama vazgeçtik. Ölüdeniz'e yarın gideceğiz. O yüzden bugün İztuzu plajına gidiyoruz. Zaten şu an Dalyan'dayız. Aşırı sıcak. En yakın nereye gidebiliriz diye düşündük ve İztuzu plajına gideceğiz o yüzden. Geçen yıl gittik, ben pek beğenmemiştim ama bu yıl yine şans verelim bakalım. Güzel mi? Öyle bir sıcak ki size anlatamam. Nefes alınmıyor ya. Yok böyle bir şey. Tatile en sıcak zamanda çıkmak kötü oldu yani. Haziran'ın başında falan çıksak daha iyi olurdu ama neyse, yapacak bir şey yok. Aşırı sıcak.
Şimdi İztuzu plajına geldik. Beni duyuyor musunuz? Ben çok sevmiyorum bu plajı, hala sevmiyorum ama yani denizi sıcak. Dönüyoruz çünkü bütün ama bütün şezlongları kapmışlar. O yüzden şezlonglara oturamadık. E, kumda da oturamayacağımıza göre, çünkü çok sıcak, bir ağaç altı bulduk. Orada biraz oturduk. Yüzdük, bayağı yüzdüm. Sonra çıktık, duş aldım. Tabii ki normal bir duş değil ama en azından rahatladım. Kuru kıyafetlerimi falan giydim. Şimdi eve dönüyoruz. Evde duş alacağız. Sonra yemek yeriz muhtemelen. Yani bugün başka bir şey yapmayacağız gibi görünüyor.
Bilmiyorum, nerede? Arabada mı?
Bakalım ama.
Benim mi?
Bakalım. Günaydın. Hadi gidelim arabaya. Çok erken uyandık. Boğazım aşırı acıyor. Ara ara karnım ağrıyor. Şimdi Fethiye'ye gidiyoruz. Bugün muhtemelen son gün. Şimdi şöyle bir lokanta bulduk. Buraya geldik. Kahvaltı yapacağız. Bak sinire bak surattaki. Surat yandım ben ya. Serpme kahvaltı söyledik. Aşırı açım. Normalde ben bu saatlerde asla acıkmam ama niye acıkıyorum bilmiyorum.
A V M burası mı?
Bilmiyorum niye acıkıyorum.
A V M burası mı?
Her neyse. Böyle. Kahvaltımızı yiyelim.
Ha, nereye gidiyor?
Devam. Devam.
Hmm.
Evet, kahvaltımız geldi. Böyle bir serpme kahvaltı geldi. Valla iki kişilik söyledik. Üç kişi doyar bununla.
Ne oldu belli değil ama. Şimdi bakayım.
Ya ben kaç gündür karpuz yemiyorum ya.
Karpuz evet. Bu ne?
Yok.
Kaymak mı?
Süzme yoğurt
Süzme yoğurt mu?
olabilir.
Kahvaltıda süzme yoğurt.
Karpuz gelmiş olmuyor gelmez.
<laughs> Kahvaltıda ilk defa karpuz süzme yoğurt getiren bir yer görüyorum.
Hmm.
Evet.
Otellerde hep oluyor ya.
Otellerde oluyor ama burası otel değil.
Olması.
Ölüdeniz'e geldik. İlk defa geliyorum buraya ama çok güzelmiş. Şimdi gemiye binip Kelebekler Vadisi'ne geçeceğiz. Hiç Ölüdeniz'e girmeyeceğiz. Şuradan mı gidiliyor?
Buradan gidiliyor da nasıl olacak bilmiyorum.
Sorarız. Bu taraf Ölüdeniz değilmiş galiba. Şu taraf Ölüdeniz. Şu taraf. Biz feribota bineceğiz galiba. Gemiye değil.
Saat on iki buçukta bizim teknemiz. Kelebekler Vadisi'ne geçeceğiz. O yüzden biraz oturma yeri bulduk, çimenliklerin üstünde oturuyoruz, dinleniyoruz. Bilet aldığımız yerden buraya kadar yürüdük ve inanılmaz sıcak, yani anlatamam. Çok fena ter, ter bastı ve yanaklarım kıpkızarık yanıyor şu an. Gemimiz şuradaki. Şu gördüğünüz yer Kelebekler Vadisi. Şimdi oraya gidiyoruz. İki dağın arasında kalıyor. Arkadaşlar Kelebekler Vadisi'ne geldik. Böyle bir yer. Şöyle iki dağın arasında kalıyor. Böyle kendimi buraya inerken şeyde hissettim. Adalarda, Survivor adasında falan hissettim yani. Ama tek sıkıntısı şezlong falan yok. Şimdi şurayı keşfetmeye gideceğiz.
Angel boy, you say that. Never gonna stand a chance. Heartbreak like a sad romance.
Bakar mısınız? Nar falan var yani. <laughs> Şuralar böyle kamp alanları. Şurası bar bölümü. Böyle her şeyi yapmışlar içine. Tuvalete bile para alıyorlar. O saçma, biraz çıkarcılık bence ama. Evet, ben size adadayım demiştim. Deniz botlarına binmeyi tercih ettik. Eğer ki deniz botlarına binerseniz elli T L veriyorsunuz. Bunlara binerseniz yüz T L veriyorsunuz. Ama sizi böyle gezdiriyor direkt. Biz direkt Faralya'ya gelmek istedik. Kelebekler Vadisi'ne gelmek istedik. Derinlerde, taşlı denizde yüzmeyi sevmiyorsanız asla size göre değil.
Said that you'd never come back again. Been three days, now you're back again. But I'm not your man, no, I'm not your man. I can blow your mind like whoa.
I be faithful when you got hoes. Drop top and off we go. We gon' pop off, that's how we roll. Your perfect face, not to mention your perfect body elegance. The way you move while you're dancing.
Kelebekler Vadisi'nde biraz çekim yaptıktan sonra denize girdim. İki kere girdim. Daha sonra ağacın gölgesinde biraz yattım. Ve sonra döndük. Döndükten sonra Ölüdeniz'e girmeyi düşünüyorduk. Ama böyle bir sıcak yok. O sıcaklıkla birlikte benim hastalığım pekişince hiç hoş bir karma olmadı. O yüzden dedik ki artık dönelim, yoksa öleceğiz birazdan burada. Hemen kendimi duşa attım. Boğazımda böyle iltihap gibi bir şey oluşuyor ve o ateş yapıyor. Sadece boğaz kısmında ateş yapıyor. Normalde hani ateşimi de ölçtük. İşte otuz altı nokta bir. Hiçbir sıkıntım yok, hiçbir sorunum yok. Benim hastalık hep bu boğazda başlıyor. O yüzden pastil aldık, bir tane nöbetçi eczane bulup. Çünkü bugün eczaneler bile kapalı olduğu için. Öyle. Bu arada kameramın tripodunun ayağını az önce kopardım. Harikayım. Yolda Burger King bulduk. Burger King aldık. Bakayım. Ha, iyi, her şeyi koymuşlar. Oo, fazla fazla hem de ketçap. Oo, fazla fazla. Normalde var ya İstanbul'da fazla ketçap, fazla mayonez öldürsen koymazlar. İstanbul böyle işte bak. Bak diğer şehirlere bak. Örnek al. Royal menü. Royal menü aldım. Royal bu uzun olan. Sev- en çok sevdiğim o. Ben bir de tavuk yiyorum sadece. Et yemiyorum. Sevmiyorum. Bir arada bir de at eti, at eti miymiş etler neymiş öyle bir şey duyduğumdan beri ben et yiyemiyorum. Et, genel et yiyemiyorum değil. Sadece Burger King'deki etli menüleri yiyemiyorum. Böyle ben şimdi yemeğimi yiyeceğim. Bunu da bir bardak yok mu ya? Şu kolayı koyayım. Kamerayı çıkartacak mecalim yoktu yani, öyle söyleyeyim. O derece sıcaktı. Zaten ben sıcaklardan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Sıcak insanı değilim. Böyle serin olacak hava. Ama aynı zamanda da hafif böyle ılık olacak ama serin olacak.
Ya sen ne diyorsun ya?
Tam o havaların insanıyım. Yani ne kış ne yaz. Ama yaz, yaz iğrenç bir şeysin ya.
Hmm. Ya acıktım ya çok lezzetli. İstanbul'da bu kadar iyi değil sanki.
Bu böyle küçücük patates.
Hmm. Muğla'ya geldiğimden beri koronaya hiç dikkat etmedim hani. Virüs vardır ama şöyle yapayım böyle yapayım hiç hiç yani. Normalde evde olsam ekstra böyle bir dikkat ediyorum. Dışarıdan aldığımı bile yıkıyordum falan. Muğla'ya geldiğimden beri hiçbir şey yapmıyorum. Her şeyi tek tek sabunla yıkıyordum yani. Ve artık dedim yeter ya, nereye kadar bunu yapabilirim ki yani. Sonra görüşürüz. Günaydın. Kahvaltıya gidiyoruz. Galiba çok güzel bir yere gideceğiz kahvaltıya. Bir şeyler daha yapacağımıza karar verdikten sonra dedim ki biraz daha çekeyim. Burası da böyle bir göl. Aşırı güzel manzarası var buranın. Neyse biz kahvaltıya geçiyoruz. Beni <laughs> bekliyorlar. Of çok sıcak. Bakın şurası Kral Mezarlığı. Bir de şu tarafta var. Şimdi şu kayıklarla karşıya geçeceğiz.
Angel boy, you say that. Never gonna stand a chance. Heartbreak like a sad romance. Said that you'd never come back again. Been three days, now you're back again. But I'm not your man. No, I'm not your man. I can blow your mind like whoa. Why be faithful when you got hoes? Drop top and off we go. We gon' pop off, that's how we roll. Your perfect face, not to mention your perfect body, elegance. The way you move while you're dancing.
Fazla mı oldu ya? Bir bakır ya. <laughs> Bir bakır ya. Ben abarttım biraz. Nasıl bonkörsün bütün ya.
Ve buraya geldik. Evet. Devamını anlat.
Sonra anlatacağım.
<laughs>
Adam
Şey ama
He?
ama şey yani
Angel boy, boy.
Ekmek değil mi bu?
Bu katmer kuzum. Ha.
Katmer.
Katmer, evet.
Angel boy. Late nights, calls on the phone I want. Late nights, keep it down on the low. Be Fast, but I'm taking it slow. Yeah, I'm taking it slow. Yeah, I'm taking it slow.
Afiyet olsun gençler.
Harika.
<laughs> Eskişehir'e geldik. <laughs> Sanki çok mutluyum. <laughs> Çok hastayım. Ama Oktay abim var Eskişehir'de. Oktay abinin yanına geldik. Selam. <laughs>
Nerede onu çekme. Hasta mı oldun?
Vay. Vay vay. <laughs>
Oy.
Çenelerin şey olmuş, içine çökmüş.
Lan çekme artık adamı. Dalga mı geçiyorsun? Bak ya pisliğe ya.
Gel. Gel bakalım. <laughs> Otur üstüne bak, hoşuna gelecek. Buraya kadar nasıl getirdin sen onu? Ağzında buraya kadar onu getirdi mi? <laughs> Yürüyemiyordu. Ah. Tam yüzüme maske yapacağım. Kargo aradı, aşağı çağırdı. Kargocular artık yukarı çıkmıyorlar. Ya bu iyi bir şey değil. Sürekli arıyorlar. Kargonuz geldi, aşağı inin. Aşağı iniyorum. Tabii asansörle iniyorum ama sonuçta asansör sırası beklemek diye bir şey var. Güvenlik zaten almıyor Covid yüzünden. Eskiden yukarı kadar çıkarlardı ya da güvenlik alırdı. Bakalım ne gelmiş. Ha, Mac, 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 Mac. Okey. Mac'ten bir şeyler almıştım. Onlar gelmiş. Bakalım. Dudak kalemi olarak Cork aldım. MAC'in Cork isimli dudak kalemini aldım. Şu daha önce hiç kullanmadığım dudak kalemi. Ve bu da MAC'in dudak kaleminin boyutu. Neden bu rengi aldım? Bu tarz kahverengi göz kalemlerini dudak kalemi olarak kullanıyordum. Dedim ki artık yeter. Kahverengi tonlu bir dudak kalemi almam gerekiyor. En beğendiğim ton da MAC'in Cork isimli dudak kalemiydi. Ben böyle kahverengi dudak çerçevesi al içine böyle nude bir mat likit ruj üstüne bir gloss sürmeyi çok seviyorum. Benim klasik dudak makyajım odur yani. Dışarı çerçevelerim kahverengi bir renkle. İçine nude bir ruj, dışına gloss ya da gloss sürmek zorunda da değilim. Warm Soul isimli allığını aldım. Şöyle göstereyim. Neden bu allığı aldım? Ben bu allığı bayağıdır istiyordum bu arada. Çok güzel. Renge bakar mısınız? Aşırı güzel.
Kendi ten rengime bir türlü allık yakıştıramıyorum. Hiçbir allığı yakıştıramıyorum. Ne pembe alt tonlar bana yakışıyor, ne turuncu alt tonlar bana yakışıyor. Yani yakışmıyor ama bunun rengi çok güzel. Birlikte deneriz biz bunları hatta. Yani ben şu an hiç kullanmayayım. Bu arada yavaş yavaş iyileşiyorum gibi hissediyorum. Bu videoyu artık bitireyim yani ben. Artık bitsin yani. <laughs> Çünkü vlog dakikasından haberim yok. Ama yani şöyle bir saatlik bir vlog olsun da <laughs> istemediğim için artık bu vlogu burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle iki serilik bir vlog oldu. Benden ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız aşağı mutlaka yazın. Ben de onları not alayım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman ben gidiyorum. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Bay bay.
Hold up. How deep can we go?